Zamanın kendisinden önceki bir zamanı düşünün. Kum tanesinden bile küçük, saf, hayal edilemez bir enerji anı ama içinde var olacak her şeyi barındırıyor. Bu, evrenimizin başlangıcıydı. Büyük patlama dediğimiz bir olay. Yaklaşık 13,8 milyar yıl önce, sonsuz yoğunluktaki bu minik nokta, nefes kesici bir hızla genişledi. Maddeyi, enerjiyi her yöne fırlattı. Bu, uzayda bir patlama değildi. Daha çok uzayın kendisinin genişlemesiydi. Bu ilk saniyelerin birkaç kesirinde, kozmosumuzu yöneten temel kuvvetler oluştu. Yaratılış, dönüşüm, yaşam destanının sahnesini hazırladı. Evren bir ışık parlamasıyla doğdu. Sessiz, muhteşem bir gösteri. Çağlar boyunca devam edecekti. Yeni doğan evren genişledikçe soğumaya da başladı. İlk cehennem, herhangi bir şeyin oluşması için çok sıcaktı. Protonlar, nötronlar, kozmostaki en basit ve en bol elementler olan hidrojen, helyum gibi ilk atom çekirdeklerini oluşturdu. Kozmosun sessiz, ısrarcı mimarı olan yerçekimi, bu devasa hidrojen ve helyum bulutlarını bir araya çekmeye başladı. Milyonlarca yıl boyunca bu bulutlar kendi ağırlıkları altında çöktü. Sonunda nükleer füzyon ateşlendi ve ilk yıldızlar var olmaya başladı. Bu dev yıldızlar kozmik ocaklardı. Nükleer füzyon süreciyle hidrojen, helyum gibi basit elementleri daha ağır olanlara dönüştürdüler. Karbon, azot, oksijen, demir. Bu dönen kozmik toz ve gaz bulutlarından birinden, kendi güneş sistemimiz yaklaşık 4,6 milyar yıl önce oluşmaya başladı. Merkezinde, yerçekimi malzemenin çoğunu bir araya getirerek güneşimizi ateşledi. Daha dışarıda, milyonlarca yıl boyunca çarpışıp birleşerek gezegenleri oluşturdu. Bunların arasında genç, erimiş bir dünya vardı. Kaotik bir yerdi. Sürekli asteroitler ve kuyruklu yıldızlar tarafından bombalanıyordu. Yüzeyi kaynayan bir magma okyanusuydu. Katı bir zemin yoktu. Nefes alınabilir hava yoktu. Su yoktu. Anını bekleyen bir gezegendi. Yaşamın şaheserinin sonunda resmedileceği boş bir tuval. Yüz milyonlarca yıl boyunca dünya soğumaya başladı. Yüzeyinde katı bir kabuk oluştu. Volkanlar muazzam bir güçle patladı. Gökyüzüne gazlar püskürttü. Karbondioksit, azot, su buharı. Milyonlarca yıl boyunca yağmur yağdı. Gökyüzünden su selleri döküldü. Havzaları ve kraterleri doldurdu. Yaşamın ilk kıpırtılarını kucaklayacak ilk okyanusları oluşturdu. Bu ilkel okyanusların dalgalarının altında gerçekten olağanüstü bir şey oldu. Genç güneşin sert radyasyonundan korunmuş olarak, kuyruklu yıldızlar ve asteroitler tarafından getirilen organik maddeler, zengin bir organik molekül çorbasıydı.
Yavaş bir deneme yanılma süreciydi. Ancak sonunda kendini kopyalayabilecek bir molekül ortaya çıktı. Bu kıvılcımdı, yaşam başlamıştı. İlk canlılar inanılmaz derecede basitti. Tek hücreli organizmalar muhtemelen modern bakterilere benziyordu. 2 milyar yıldan fazla bir süre boyunca bu basit mikroplar gezegenimizin tek sakinleriydi. Siyanobakteriler olarak bilinen bir grup, devrim niteliğinde yeni bir numara geliştirdi: fotosentez. Güneş ışığının enerjisini yiyecek yaratmak için kullanmayı öğrendiler. Ve bu sürecin bir yan ürünü olarak bir atık gaz saldılar: oksijen. Bu büyük oksidasyon olayı, erken yaşamın çoğu için zehirliydi. Ancak daha yeni, daha enerjik bir yaşam formunun evrimleşmesinin yolunu açtı. Oksijenin artması, çekirdekli daha karmaşık hücrelerin evrimleşmesine olanak sağladı. Bu ökaryotik hücreler daha verimliydi, daha büyük ve daha düzenli büyüyebiliyorlardı. Sonunda bu hücreler işbirliği yapmaya başladı. İlk çok hücreli organizmaları oluşturdular. Bunlar basit canlılardı. Süngerler, deniz tabanına demirlenmiş yumuşak yapraklı organizmalar. Yaklaşık 540 milyon yıl önce inanılmaz bir şey oldu. Nispeten kısa bir jeolojik zaman diliminde okyanuslar aniden şaşırtıcı bir çeşitlilikte karmaşık hayvanlarla doldu. Kambriyen patlaması, yaşamın büyük deneyiydi. Egzoskeletleri, bacakları, karmaşık gözleri olan tuhaf canlılar ortaya çıktı. Trilobit fosilleri, segmentli vücutları ve sert kabuklarıyla deniz tabanında modern hayvan gruplarının temel taslakları ortaya çıktı. Bu inanılmaz yaşam patlamasından omurgalı ilk hayvanlar ortaya çıktı. Pikaya gibi küçük yaprak şeklinde yüzen canlılar, notokord, omurganın öncüsü. Bunlar bizim uzak atalarımızdı, ilk kordatlar. Sonraki 100 milyon yıl boyunca ilkel omurgalılar çeşitlenecek, kemikli iskeletler, güçlü çeneler ve yüzgeçler gelişecek. Okyanuslara hükmedecek balıkların büyük çağı ve karaya ilk temkinli adımlar atılacaktı. Karayı kolonileştirmek, yaşamın şimdiye kadar karşılaştığı en büyük zorluklardan biriydi. Sudan çıkan ilk hayvanlar muhtemelen eklem bacaklılar, böceklerin atalarıydı. Ardından lob yüzgeçli balıklardan evrimleşen amfibiler geldi. Bu öncü amfibilerden yeni bir hayvan grubu evrimleşti, sürüngenler. Pullu, su geçirmez bir deriye ve amniyotik yumurtaya sahip oldular. Böylece suyla bağlarını tamamen kopardılar ve kıtaları fethetmelerini sağladılar. Bu sürüngen hanedanlığı, dinozorların yükselişiyle zirveye ulaştı. Yaklaşık 230 milyon yıl önce ortaya çıkan bu muhteşem canlılar, 150 milyon yıldan fazla bir süre gezegene hükmetmeye devam edecekti. Mezozoik çağ, gerçekten de sürüngenler çağıydı. Koca, uzun boyunlu sauropodlar olan Argentinosaurus gibi şimdiye kadar yaşamış en ağır kara hayvanından, güçlü çeneleri olan Tyrannosaurus rex'e kadar inanılmaz bir dizi forma ayrıldılar. Yaşadıkları dünya bizimkinden çok farklıydı.
Kıtalar farklı şekilde düzenlenmişti. Pangaea süper kıtasını oluşturuyordu. İklim genellikle daha sıcak ve daha nemliydi. Gür eğrelti otları ve kozalaklı ağaç ormanlarını destekliyordu. Gökyüzünde pterozor adı verilen uçan sürüngenler devriye geziyordu. Bazıları küçük bir uçak kadar kanat açıklığına sahipti. Okyanuslar, uzun boyunlu plesiosaurlar ve güçlü mosasaurlar gibi dev deniz sürüngenlerine ev sahipliği yapıyordu. Yaklaşık 66 milyon yıl önce, dinozorların saltanatı aniden ve felaketle sona erdi. 6 mil genişliğinde olduğu tahmin edilen bir asteroid, şimdi Meksika'daki Yucatan Yarımadası olan yere çarptı. Çarpma, küresel ölçekte yıkıma yol açtı. Atmosfere devasa bir toz bulutu fırlatıldı, yıllarca güneşi engelledi. Büyük dinozorlar, pterozorlar ve dev deniz sürüngenleri sonsuza dek yok oldu. Dinozorların uzun saltanatı sırasında başka bir hayvan grubu gölgelerde yaşadı. Bunlar ilk memelilerdi. Küçük, çoğunlukla gececi, fare benzeri canlılardı. 150 milyon yıl boyunca küçük ve nispeten önemsiz kaldılar. Ancak birkaç önemli avantaja sahiptiler. Sıcakkanlıydılar, kürklerle kaplıydılar, yavrularına bakıyorlardı, onları sütle besliyorlardı. Asteroid çarptığında dünya uzun, karanlık bir kışa girdi. Dinozorların boyutu onların sonu oldu. Küçük, uyarlanabilir memeliler hayatta kalabildi. Küçük boyutları daha az yiyeceğe ihtiyaçları olduğu anlamına geliyordu. Dev rakipleri ortadan kalktı. Gölgelerden fırladılar ve boşalan nişleri doldurdular. Yok oluştan sonraki milyonlarca yılda adaptif radyasyon yaşandı. Denize döndüler, balinalar, yunuslar. Havaya yükseldiler, yarasalar. Karada dev boyutlara ulaştılar. Dev yer tembel hayvanları, buz devri mamutları. Bu yeni çağ Senozoik, memeliler çağı oldu. Başarıları, zekaları, uyarlanabilirlikleri, yavrularına yaptıkları derin yatırım. Memeli grupları arasında primatlar vardı. Bu primat soyundan Afrika'daki bir dal sonunda dik yürüdü. Gelişmiş aletler geliştirdi. Sanat yarattı. Kendi kökenleri hakkında sorular sormaya başladı. Bu elbette bizdik. Homo sapiens, gezegenin uzun, dolambaçlı evrimsel yolculuğunun bir ürünü. Bugün gezegenimizi nefes kesici bir hayvan çeşitliliğiyle paylaşıyoruz. Evrimsel tarihin yaşayan bir kütüphanesi. En küçük böcek, en büyük mavi balina, her canlı bir adaptasyon şaheseri. Bu inanılmaz çeşitlilik, doğal seçilimin sürekli dinamik sürecinin sonucudur. Hayatta kalma, rekabet, ortaklıklar, bu hikayenin teması. Kamilyon kamuflajı, çita hızı, kambur balina şarkısı. Şimdi kritik bir dönemdeyiz. İnsan faaliyeti gezegendeki en büyük çevresel itici güç. İklimleri değiştiriyor, manzaraları yeniden şekillendiriyor, türleri benzeri görülmemiş hızla hareket ettiriyoruz. Bazı türler dayanıklılık gösteriyor, şehir kuşları yeni şarkılar öğreniyor, böcekler pestisitlere direnç geliştiriyor. Ama değişikliklerin hızı birçok türü eşiğe itiyor. Yine de umut var.
Bilim ve anlayış bize araçlar veriyor. Habitat koruma, etkiyi azaltma, çeşitliliğe değer verme. Bunlar çözümler. Gelecek, bugün yaptığımız seçimlere bağlı. Hayvan evriminin hikayesi bitmedi. Bu anlatıyı şimdi biz yazıyoruz. Sorumluluğumuz gelecek bölümlerin zengin ve çeşitli olmasını sağlamak. Dünyadaki yaşamın büyük dramı devam edecek ve etmeli.